Merhaba sevgili takipçilerim. UİT E Dergisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün haberim Barış ve Yağmur'la ilgili. Son haberlerden bahsetmeden önce sizin için bulduğum, yorum bırakırsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Kanalımda benim için çok şey ifade ederdi. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Artık başlayabiliriz. Zorlu bir mücadele veren oyuncu ve tanınmış kamu figürü Barış Baktaş. Hayatını tehdit eden bir hastalıkla karşı karşıya kalan adam, vasiyetinde dokunaklı bir mesaj bıraktı. Sevenlerini ve takipçilerini derinden etkiledi. Sevgisini yansıtan bir jeste. Ailesine ve mirasına saygı duyduğunu belirten Barış, kendisi ölmesi halinde oğlunun isminin kendisine verilmesini istediğini söyledi. "Ölürsem oğlumun adının Barış olmasını isterim," bu dileği kendisine yakın kaynaklarca da paylaşıldı. Oyuncunun bir süre önce bu kararı aldığını belirten Barış'ı, durumunun ciddiyetinin farkındaydı. Barış için bu sembolik eylemin bir anlamı var. İsminin oğlu aracılığıyla yaşamaya devam etmesi gerektiğine inandığı için derin bir anlam taşıyor, bir yol olarak. Ailesinin kalbinde yaşamaya devam etmek. Barış, vasiyetinde şöyle diyordu: "Eğer bir gün ben burada değilim, oğlumun benim adımı taşımasını istiyorum. Onun bunu her zaman hatırlamasını istiyorum. Babasının onun için sonuna kadar savaştığını ve mirasımın onun aracılığıyla devam edeceğini düşünüyorum. Benim adım, benim özüm kalmalı." Duygu ve sevgi dolu bu sözler büyük bir üzüntüyle karşılandı. Ama aynı zamanda Barış'ın kalıcı bir iz bırakmak istemesine de hayranlık duyuyorum. Oğlunun geleceği ne olursa olsun. Bu son dileğin etkisi. Barış'ın oğlunun kendi adını taşıması arzusunun sadece büyük bir duygusal değeri yok. Ama aynı zamanda ailesine duyduğu koşulsuz sevgiyi de simgeler. İçinde. Barış, en karanlık anlarında bile oğlunu düşünmeyi hiç bırakmadı ve bu karar, onun oğlunun hayatını kurtarmak isteğini yansıtıyor. Mirasının bozulmadan kalmasını sağlamak. Yakınları, bunun ne kadar zor olduğunu dile getirdiler. Barış için bu kararı almak zordu çünkü bunun herkes için kolay olmadığını biliyordu. Ölüm ihtimali. Ancak oğluna olan cesareti ve sevgisi onu düşünmeye yöneltti. Geleceği ve onun yanında olmaya nasıl devam edebileceği. Barış her zaman ailesini düşündü ve bu, onları ne kadar sevdiğinin bir kanıtı daha. Oğlu aracılığıyla kendisinden bir parça bırakma isteği.
Gerçekten dokunaklı, dedi yakın bir arkadaşım. Kırılmaz bir miras. Barış'ın oğluna isim koyma isteği, mirasının yaşatılmasını sağlamanın bir yoludur. Canlı. Hastalığının koşulları trajik olsa da, bu son sevgi ve oğluna gösterdiği koruma, Barış'ın bir baba olarak gücünü gösteriyor. Barış hayatı boyunca ailesine ve sevdiklerine adanmış bir kişi olduğunu her zaman kanıtlamıştır ve iradesi bu sevginin bir uzantısından başka bir şey değildir. Bu hareket silinmez bir iz bıraktı. Barış'ı tanıyanlar ve mücadelesine tanık olanlar gözetilmeksizin. Zor anlarda oğlu aracılığıyla hatırlanma arzusu bir cesaret eylemiydi, bunu gösteriyordu. Barış, en karanlık